Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Her Şey Burada kanalının yeni bir videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte T-Launcher'da yani Minecraft'ta nasıl kıyafet değiştiririz onu göstereceğim. İlk başta T-Launcher'ın kendi sitesine giriyoruz. T-Launcher Download Minecraft Launcher'a giriyoruz arkadaşlar. Şurada yapacağımız pek bir şey yok. Şunu kapatalım bir. Sonra kaydola tıklıyoruz arkadaşlar. Böyle bir ekran açılıyor. Her şey burada Y T yap yapalım. Tamam, yanlış yazdık şurayı. Burada şunu da büyük yapayım. Tamam. Burada sonra şunu yapalım arkadaşlar. Şimdi şuraya bir parola yazalım. Evet. Şuraya I am not robot diyoruz. Bu sis ne demek lan? Ha, boss. <laughs> Hop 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 diyor. Web üç. Tamam, kaydoluyoruz arkadaşlar. Acaba niye? Şimdi şuna farklı bir şey yapalım. Bunu bir de birleşik yapalım. Burada. Aa. Tamam. Böyle bir deneyelim bir de. I am not robot. Bu ne demek lan? E, bence bunlardan çok olduğu için bulur. Aynen bu. Şimdi kaydolalım. Hah, oldu. Arkadaşlar şimdi herkeste böyle bir site açılacak. Sonra şuradan katalog var. Böyle şeyler var. Katalogdan bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan sayfa mayfa değiştiriyorsunuz. Sonra arkadaşlar ya buradan da seçebiliyorsunuz arkadaşlar. E sonra pelerin yükleden böyle pelerini kendinizden koyabiliyorsunuz. Sonra dosyalardan falan yapabiliyorsunuz. Ama ben katalogdan buldum. Şimdi katalogdan öylesine bir tane kıyafet seçelim. Şöyle yirmi altıdan bir tane seçelim bence. yirmi bir, yirmi altı, bakalım burada ne var. Şu var. Hangisi olsun? Bence ben bir bunu alayım. Çünkü ben bunu kullanmıştım. Şimdi arkadaşlar şimdi bunu seçtim. Bakın arkadaşlar. Şu şurada oldu. Şimdi arkadaşlar bu burada oldu. Ya. Şimdi T-Launcher'a giriyoruz. Şuradan benim var zaten şurada üç tane. Şimdi arkadaşlar Create Face diyorsunuz. Add ve New Account. Şuradan Gmail ya da isminizi yazıyorsunuz. Her zaman hemen yazalım. Her şey burada yazdık arkadaşlar. Şifremizi de yazıyoruz. Tamamdır arkadaşlar. Save account diyorsunuz. Arkadaşlar bakın eklendi. Az önce açtığımız şuradaki hesap eklendi. Sonra Enter the game diye giriyorsunuz zaten oyuna. Açılıyor.
Majona Studios zaten önceki videoda da açılışını göstermiştik. Arkadaşlar şöyle benim bir dünyam vardı. Nerede? Hmm, şehrime gireyim. Arkadaşlar. Bu kıyafette şehrime girdim arkadaşlar. Kıyafetim işte bakın şöyle değişti. Lan niye değişmedi? Heh. Arkadaşlar bakın şimdi kıyafetim değişti. Kıyafetim böyle oldu, görüyorsunuz. Zaten dur bir dakika. Şöyle elimde böyle F beş F beş görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir şey yani oldu. Çok güzel bir şey oldu. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Bu videoda size e, nasıl karakter değiştirilir onu gösterdik arkadaşlar. Bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize bay bay.